Tabii bu esnada bölgede biliyorsunuz çok büyük kırılmalar meydana geliyor. Nedir mesela? 1979 sözde İran İslam Devrimi. Tabii İran İslam Devrimi olduğu zaman, Hümeyni'nin başında olduğu devrim meydana geldiği zaman İran şöyle bir yapısı var. Irak aslında çoğu Şii olan bir ülke. Yani %60'dan fazlasının Şii olduğu bir ülke. İran'da böyle bir hareket meydana geldiği zaman bu tabii ki gayet tabii olarak Irak'ta da kimi kıvılcımlar meydana getiriyor. Ve o dönemin Şii liderlerinden birisi olan Muhammed Bakır Sadr'ın öncülüğünde Şiiler işte bir ayaklanmaya kalkışıyorlar. Tabii burada tabii Hümeyni'nin yani Saddam'la aslında Hümeyni arası İran'da devrime giden süreçte de bozuk. Yani mesela Hümeyni işte Saddam aleyhine halka işte Saddam'ı devirin tarzında ifadeler kullanıyor. Araları bayağı bir limoni. Tabii orada devrim de gerçekleştikten sonra Saddam bunun kendisini çok ciddi manada tehdit olarak görüyor. Şiiler ayaklanmaya başlıyorlar. Ben özellikle Necef ve Kerbela ziyaretlerim esnasında kimi Şiilerle, Şii liderlerle görüşme imkanı oldu. Özellikle İran taklit merci konumundaki Hekim ailesi vardır. Onların ailesi, onlar mesela Saddam döneminde hakikaten bayağı...
Bu merci hocam açabilir misiniz biraz? Belki bilmeyenler vardır.
Yani merci taklit dediğimiz şey Şia'da özellikle yani Şiilerin fetva gibi problemlerini halleden bir nevi fakihler olarak, aslında fakihten biraz daha geniş anlamda bugün kullanılıyor.
Fetva makamı yani.
Evet, yani bir fetva makamı tarzında ifade edebiliriz. Mesela Hekim ailesinden bahsettik. Onlar Irak'ta ofisini ziyaret etme imkanım da oldu. Yani adeta böyle bir bürokratik bir merkez gibi çalışırlar. Yani sürekli onlara işte fetvalar gelir, onlar cevap vermeye çalışırlar. Bu şekilde çalışan yapıda insanlar. Tabii 79 yılında İran'da İran İslam Devrimi olduğunu söyledik. Bu Irak'ta ciddi kıvılcımlara yol açtı. İran işte %60'ından fazlasının Şii olduğunu söylemiştik.
Ki Şiilik de yayılmacı bir mezheptir.
Evet, tabii.
Yani sadece İran'la sınırlı kalmayı istemez. Dünyadaki bütün Şiileri kendisine bağlı kılmaya çalışır. Hatta bir anekdot olsun. Aliye İzzetbegoviç döneminde orada Balkanlarda problemler devam ederken İran'dan işte Mücahit adı altında oraya insanlar gidiyor, Şiiler, ve bölgeyi de Şiileştirmeye çalışıyorlar. Ki Ali İzzetbegoviç de bunu engellemeye çalışıyor. Yani Balkanlara kadar kendi sınırlarını da aşarak sızmaya çalışıyorlar. Ki Irak gibi bir yerde, bir de yani Şiiliğin de çıktığı bir bölgede bu anlamda yayılmacı politikaları seyretmesi oldukça tabii yani baktığımız zaman.
Evet. Tabii yani 79 devriminin ardından Türkiye'de de aslında bayağı bir tedirginliğe yol açtığını söyleyebiliriz.